AKINSOFT E-Mutabakat, Toplu Mutabakat işlemleri. Toplu mutabakat işlemi, Excel'de kayıtlı olan mutabakat dosyalarını hızlı bir şekilde e-mutabakat sistemine yükleyebilmeniz için kullanılmaktadır. Örnek bir toplu mutabakat dosyası görüyorsunuz. Program içerisinde öncelikle mutabakat tipi seçim yapılmalıdır. Dosya seç alanından ilgili Excel dosyası seçim yapılır. Eğer örnek dosyamızdaki gibi ilk satırda başlıklar yer alıyor ise ilk satır başlıkları içerir seçeneği işaretlenmelidir. Daha sonra verilerin hangi Excel sütununda yer aldığı seçim yapılır. Dilerseniz seçenekler alanından sıralı seçim yapılmasını sağlayabilirsiniz. Bu durumda Excel dosyanızda ilgili veriler ilgili sütunlarda yer almalıdır. Örneğin dosya sayısı I sütununda yer alıyor. Buradan da I sütununu seçim yapmalıyız. Excel dosyasında para birimlerinin ne şekilde görünmesi gerektiğini bu alandan kontrol edebilirsiniz. Dosyayı içeri aktarmak için öncelikle ön izleme yapılmalıdır. Gerekli kontrolleri yaparak aktarımı başlat butonuna basıp içe aktarma işlemini tamamlayabilirsiniz.